5 Eylül Pazar gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ayın Başak Burcu'ndaki seyriyle güne merhaba diyoruz. Ayın Başak Burcu'ndaki seyriyle gelin biraz peki bize nasıl bir enerjinin de çalışacak olduğunu getirecek. Her zaman en mükemmeli istemek temasıdır Ay Başak teması. En mükemmeli, en iyisini istemek ve bunu elde etmek için de uğraşıp didinmek demektir. Derli toplu olmaktır. Mesela Ay Başak'ta evinizi temizlemek, iş yerinizi temizlemek, düzensiz olan bir yeri düzenlemek, yeni bir düzen getirmek, derlemek, toplamak, planlamak, dosyalamak, gruplamak adına çalışmalar yapabilirsiniz. Her şeyi planlamayı sever çünkü Ay Başak teması. O yüzden bu her şeyi, her hayat alanımızla ilgili bir şeyleri organize etmek adına da bugün bu transiti çok rahat kullanabiliriz. Güvenli olmak vardır. Maddi ve manevi anlamda güven temasını arayacak olduğumuzda bir döngüyü de beraberinde getirir. Ay Başak temasında keskin bir zeka ve bununla beraber küçük ayrıntılara dikkat etmek ama ayrıntılara girip o büyük resmi kaçırmanın da söz konusu olacak olduğunu anlatırken bir şeyleri çok fazla eleştirmek de vardır. Giyme, kuşama, dikkat etmek, titizlenmek, şık olmak, temiz giyinmek de gene Ay Başak temasıdır. Detaylarla ilgilenmekten hoşlanırız ama burada detaylara girip büyük resmi görememekten dolayı karşımıza çıkan şans ve fırsatları değerlendirememek de vardır. Ay Başak'tayken biz çok çalışırız. İşkolik olmak demektir, çalışkan olmak demektir ve bakın bu kadar çok çalışmaya rağmen işimde yeteri kadar iyi değilimi düşünmek de gene Ay Başak temasıdır. Ya yeteri kadar çalışmadığımızı düşünürüz ya da çalışırız çalışırız ama istediğimizi elde edemediğimizi düşünürüz. Kendimizi huzursuz eden bir yapı vardır Ay Başak'ta. İç huzurumuzu sağlamakta oldukça güçlenecek olduğumuz bir süreçte olduğumuzu anlatıyor. Eleştirmek, analiz etmek, detaylamak, bir şeyleri sürekli didiklemek gene Ay Başak temasının anlattığı durumdur. Sevdiklerimize karşı fedakar olmak, kendimizi yaptığımız işe adamak, yanımızdakiler için her şeyi gözümüzü kırpmadan yapabilmek de Gene Ay Başak temasını çalıştıran bir temadır. Burada bakın duygusallık var ama çok öyle romantizm yok. Duygusallıkta bile ayakların sağlam yere basması var. Burada duygusallıkta biraz duyguları fazla analiz etmek var. Öyle romantizm gibi bir şey beklemeyin. Yani ay yengeç teması gibi bir şey beklemeyin ya da ay terazi gibi ya da ay balık gibi bir şey beklemeyin. Hatta ay boğa gibi bile bir şey beklemeyin ki boğa da bir toprak enerjisi, başak da bir toprak enerjisi ama birbirlerinden çok farklılar. Burada ayın aslında duygusallığı biraz kayboluyor. Yani o mantık ve madde tarafı biraz daha ön plana çıkıyor. İlişkilerde de önce biraz mantık tarafını çalıştırma söz konusu olacaktır. Sevgi ve aşk ilişkilerine mantıkla yaklaşan bir durum söz konusu olacaktır. Ama aşkı ciddiye alır Ay Başak teması. Yani ciddi bir ilişki, kökleri sağlam olsun, temelleri sağlam olsun isteyen bir ilişki ama burada bile bir huzursuzluğu var. Burada bile o ilişkide doğru gitse bile neden doğru gidiyor ki? Yani bunun doğru gitmesini gerektiren ne var ki gibi orada bile bir şey arama, didikleme durumunun söz konusu olduğunu anlatıyor açıkçası. Şıp sevdilik yoktur. Çapkın bir enerji değildir Ay Başak teması. Zor beğenir, ince eleyip sık dokur ama beğendi mi de sevdi mi de ömürlüktür bu. Yani bir daha vazgeçmemek adına, bırakmamak adına o enerjiyi tutmaktır. Fazla eleştirel olmaktan dolayı geçmişteki hayal kırıklıklarıyla kendimizi suçlayacak olduğumuz bir enerjiyi de çalıştıracak olduğu için lütfen dikkatli olmaya özen gösterin. Eleştirilmekten korkmaktır ama eleştirmekten de geri kalmamaktır. O yüzden burada kantarın topuzunu iyi ayarlamanın da faydamıza olacak olduğunu söyleyebilirim. Günün genelinde hatta önümüzdeki haftaya da enerjisini devredecek olan Merkür Satürn arasındaki olumlu görünüm. Aklı başında konuşmak, sağlam adımlar atmak, zihnimizin mantıklı tarafını, yani mantık ve zihni bir araya getirerek ortaya olumlu bir şeyleri çıkarmak adına güçlü bir gösterge. Hafızamızın ne kadar olağanüstü güçlü olduğunu gösterecek bize. Geçmişle ilgili bir şeyleri hatırlayabilirsiniz ya da bir şeyleri hatırlamak, ezber yapmak istiyorsanız gene bu temayı kullanabilirsiniz. Hesap kitap yapmak için uygun bir süreç, başarılı olmak adına adımlar atılabilecek olduğumuzu gösteriyor. Son derece titiz, sabırlı ve disiplinli çalışmamız adına bizi destekleyecek olan bir görünüm olacaktır. Hayatı ciddiye almak ve hayatı ciddiye alırken de adım atmak istediğimiz konular varsa burada bu adımları kalıcı bir şekilde atabilecek olduğumuzu anlatıyor. Aynı zamanda güçlü bir konsantrasyon yeteneği, bir şeyleri organize etme, derleme, toplama adına da Zihin düzeyinde disiplinli ve yapıcı çalışmalar içerisinde olmak istiyorsak da bu görünümü çok rahat kullanabiliriz. Açık konuşmak, ağırbaşlı davranmak ve olgun tavırlarla etrafımızı etkilemek adına gene Merkür Mars arasındaki bu görünümü çok rahat kullanabiliriz. Güçlü bellek demek. Bakın, güçlü bellek. Olaylar ve insanları doğru incelemek, tartmak ve doğru sonuca varmak demek aslında. O yüzden bugün atacak olduğumuz adımlar ya da atmaya karar verdiğimiz adımlarla ilgili kalıcı durumları hayatımıza getirmek, sözleşmeler, ortaklaşa bir şeylerle ilgili sonuca varmak, el sıkışmak, anlaşmak, orta noktayı bulmak, konuşmamız gereken konular, işler, girişimler varsa bunların karara bağlanması, artık sonuca bağlanması gerekiyorsa gerçekten dengeli bir döngü, etrafımızda aklına, fikrine, tecrübesine güvendiğimiz kişilerden akıl almak, fikir almak, onlardan gelecek olan bu destekle beraber harekete geçmek istediğimiz konular varsa da çok rahat harekete geçebilecek olduğumuzu, özellikle köklü ve kalıcı bir şeyler yaratmak ve ortaya çıkarmak istiyorsak da Merkür-Satürn arasındaki bu görünümü çok rahat kullanabilecek olduğumuzu gösteriyor açıkçası. Günün ikinci yarısında Ay Venüs arasında olumlu bir görünüm gerçekleşecek. Daha sıcakkanlı, daha sempatik, daha anlayışlı, hayattan keyif aldığımız, hayata keyifle baktığımız, iyimser yanımızı ortaya koyabilecek olduğumuz gibi duygusal ve romantik paylaşımlar içerisinde olabiliriz. Sevdiklerimizle bir arada olup onlarla keyifli vakit geçirebiliriz. İşte onlarla yemeğe gitmek, eğlencelere dahil olmak, müzelere, sinemalara gitmek, tiyatroya gitmek, onlarla güzel paylaşımlar içerisinde olmak adına gün ikinci yarısını değerlendirebiliriz açıkçası. Kendinizde estetik anlamında işte kuaföre gitmek, değişiklikler yapmak istiyorsanız gene bugünün ikinci yarısını çok rahat değerlendirebilirsiniz. Akşam saatlerinde ise enerji sertleşiyor. Ay-Jüpiter karşıtlığının kendini göstermesiyle beraber abartıdan uzak durmamız gerekiyor. Biraz dengesiz bir enerji, açıkçası her şeyi büyütme enerjisinin söz konusu olacak olduğunu anlatırken özellikle parayla ilgili göstergelerde kayıplar verebilecek olduğumuzu, gereksiz harcamalar, müsriflik gibi durumların söz konusu olacak olduğunu anlatıyor. Biraz hiçbir şey yapmama isteği içerisinde olabiliriz. Böyle biraz tembelliğe meyletme durumu söz konusu olabilir ama skandallar duyulabilir. Skandallara karışan durumlar söz konusu olabilir. Güvendiklerimiz tarafından aldatma enerjisi söz konusu olabilir.
Yemeğe içmeye çok fazla düşkünlük durumu söz konusu olabilir. Bu da kilo almayı beraberinde getirecektir. Özellikle akşam saatlerinde yemeğiyle içmeyle ilgili durumlarda biraz daha dikkatli olmaya özen gösterin. Çok fazla kimseye inanmamak, güvenmemek gereken bir saat dilimi içerisinde olacak olduğumuz gibi abartmak, etrafımıza kendini abartan, öven, kendini dev aynasında gören kişilerle karşılaşabiliriz. Çok riskler almamamız gerektiğine işaret ediyor. Açıkçası çünkü atacak olduğumuz adımlarda risk temaları söz konusuysa bu risklerle beraber kayıplar verme durumumuz söz konusu olabilir. Maddi ya da manevi anlamda. Kendimizi yetersiz, değersiz görme durumu söz konusu olabilir. Burada biraz daha bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Etrafımızda dal kavuklar ortaya çıkabilir açıkçası. Bunlara karşı da biraz daha dikkatli olmamız gerektiğine dair vurguları var gökyüzünün. Evet, akşam saatlerine kadar rahatız. Akşam saatlerinde biraz zorlanacağız gibi görülüyor. Enerjiyi biraz daha iç dünya, yani akşam saatlerindeki bu olumsuz enerjiyi iç dünyamıza dönmek, belki hobilerimizle ilgilenmek, dizi izlemek, film izlemek gibi o temada kullanmanın da bir faydamıza olacak olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Evet, çok güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Sağlıklı, huzurla, mutlulukla geçsin gününüz. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir küçük de beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.